Maraş'tan yeni bir haber geldi. Dediler sevindirelim şimdi seni. Haber verelim torununun geldiğini. Dünyaya bir güzelin gözünü açtı. Hemen toparlandım çıktım yola. Yol uzadı gözüme verince mola. Dedim bu torun hayırlı evlat ola. Görünceye kadar sabrımız kaçtı. Dediler bir güzel kız torun oldu. Sanki, sanki tüm sevgiler içime doldu. Böylesi mutluluğun tarifi zordu. Başımızın üstüne konulan taçtı. Kolumuza yavrumun yavrusunu, kokladım cennetlerin kokusunu. Anlatsam yüreğimin duygusunu, mutluluktan gözlerim doldu taştı. Dedim yoksa ben rüyada mıyım? Hayallerin içinde hülyada mıyım? Tarifi edilmeyen sevdada mıyım? Dedim dünyadaki aklım dolaştı. Veren Rabbime şükürler ederim. Herkes duyguyu duysun dilerim. Her kula güzelliği versin isterim. Ömrümce aldığım haz beni aştı. Ömrümce aldığım haz beni aştı.